Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Maalesef ben Minecraft yanlışlıkla sildim. E, ondan sonra da bütün sunucularım gitti. Ben de bir yeni, yeni bir sunucuda başladım. Köy falan da buldum. İyi bir sunucu gerçekten. Beğendim. Ben şurayı da açayım. Kömür bulma, e, madene gitmek için kömür falan yapacağız. Ve arkadaşlar ben kendime şu challenge'ı koydum. Hiçbir zaman yaratıcı game modu açmayacağım. Ben bildiğiniz gibi genellikle çok açıyorum. Ve bu da oyun zevkini götürüyor. Özür dilerim. Bir daha asla açmayacağım. Ee, buradan bayağı bir kömür bulmam lazım benim. Kömür de var yani. Zaten kömür kolay bulunan bir şey. Genellikle böyle yerlerde bulunuyor. Hemen şunlardan kömürlerimizi alalım bakalım. Bayağı bir kömür çıktı bu bizim için güzel bir şey arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yarın ee, büyük ihtimal Brawl Stars gelecek ama ben artık kanalda Clash Royale de gelebilir. Onun da müjdesini vereyim dedim. Yani Clash Royale gelirse izler misiniz bilmem ama bu kanal genellikle Supercell'in oyunlarını seviyor. Ee, yani bilmiyorum. Clash Royale aranızda sevenler varsa izlerler. Bu arada abone olup like atmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Kanalımız e, iki yüz aboneye çok çok hızlı bir şekilde geliyor. Ve arkadaşlar iki yüz bin e, aboneye özel şey yapacağım. E, canlı yayın başlatacağım. Brawl Stars'la kupa kasma canlı yayını. Bu arada arkadaşlar bu öneri ise e, Nus Brawl'dan bir tane kardeşimiz verdi. E, adı neydi ya? Adını unuttum maalesef ya. Olsa söylerdim de aklımdan gitti maalesef. Neyse. Şimdi ben kendime bir eve çökeceğim aslında. Eve çökmek istiyorum. Şöyle benim için makul. Güzel, hoş bir ev. Dur şuraları bir keseyim. Hemen. Çok boş bir dekorasyon yapmış köylü. Ee, burada yandan tır gibi bir şey geçiyor sanırım. Hemen şeye bakalım. Ee, buradan bir ocak yapacağım. Ocak bizim için gereklidir. Allah cezanı, ne oluyor ya? Niye oluyor ki?
Ha. Kalk bakalım, ben uyuyacağım. Tamam, çok da güzel oldu. Köylü evinden mahrum ettik ama bir şey olmaz. Aynı komünistler gibi. Bildiğiniz gibi komünistler de köylüleri evinden falan kovuyordu. Yani köylülerden arpa çalıyorlardı. Bir şeyler yapıyorlardı yani. Ya hoşa gitmeyecek şeyler yapıyorlardı. Emektarı falan bayağı eziyorlardı. Maalesef. Hemen şuralardan bir şey alalım. Köylünün evini de yıkayayım. Allah. Burayı kaplamışlar sanırım, bilmiyorum. O zaman biz de şura... Allah Allah. Garip. Neyse o zaman ağaçtan keselim. Arkadaşlar. Hemen. Çok da iyi. Gördüğünüz gibi ben başarımla kazanacağım. Ayarlara girelim mesela bir. Gördüğünüz gibi e, hemen açılsın. Bu dünyada başarılı kazanabilir yani orada bir şey yazmadığına göre. Bu dünyada başarı kazanabilirim. Öncekinde kazanamıyordum. Şey açıktı. Ara sıra şey açıyordum. Game mode açıyordum maalesef. Tekrardan özür dilerim. Hemen kırk tane şey yapalım. Hı. Evet, meşalemiz bayağı bir olsun. Meşale bizim madene gittiğimizde aşırı çok işimize yarayacak. Hemen meşalemizi aldık. Ve e, şurada değil mi evimiz büyük ihtimal? Evet evet oydu. Şuradan gelelim. E, evet yapabiliyoruz. Çok da iyi. Yaptım bir tane. X, E, E, X, E, eskini konuşamadım pardon. Eskisini aynen eskisini attık. Yenisini aldık. Bu da bizim için güzel bir gelişim oldu. Ee, hemen şey, orada bir yerde maden yeri vardı. Oraya gidelim. Şuraya bir, tabii suyun altına gitmeyeceğiz ama orası çok da büyük bir oyuk değilmiş maalesef. Hayal kırıklığına uğradık biraz.
Tamam, bir dakika, suda süzülüyoruz. Şu an suyun dibine girdik. Hayır. Hayır, neredeyiz? Allah Allah. Hayır, ne yapıyor bu? La şu su, su şeyi beni içine çekti. Bir dakika, hayır. Hayır. Oh. Oh. Tamam. Az kalsın arkadaşlar bütün envanter falan hepsi gidiyordu. Son anda kurtulduk. O su şeyi neydi bilmiyorum ama çok kötü bir şey. Burada asla bir de gelmem. Böyle su pıhtılaşmıştı bayağı. Ama ne bilmiyorum. Aa! Bak burası iyi bir yere benziyor ama korkuyorum da biraz. Allah Allah. Bence biz birazdan girelim buraya. Canımız da az. Hemen şuraya koyalım. Evet, çıktık. Yani o maden yerine aslında arkadaşlar ben şey diye gitmiyorum. Zaten canımız bayağı bir az. O yüzden gitmiyorum. Yoksa giderdim de yani. Bir de ekipmanımız az. Yani oraya gideceğiz. Kalkan da yapmamız lazım. Ama kalkan için demir lazım. Ham demir. Ham demir de demir külçesi işte. Ee, neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Hepiniz kendinize çok çok bakın. Çok seviyorum. Görüşürüz, bay bay.